Evet arkadaşlar, videomuzda sizlerle Outlast oynuyorum. Ee, peki seriler kesilmedi, merak etmeyin. Arkadaşlar oyunu uzun zamandır beri oynamıyorum. Ee, bazı bölümler kesilmiş olabilir. Ee, yani belki öyle çekmişim video. Evet. Kesilmiş. Bayağı bir kesilmiş. Neler oldu arkadaşlar? Biz böyle bir yere geldik. Bir şeyden indik. Geldik buraya kadar, geldik geldik geldik. Tam buradayız. Da hayvan pisliği geliyor. Benim mouse hareket etmiyor. Bekleyin. Saniye. Daha hareket etmiyor. Acaba korkuyorum ya. Vallahi çok pis korkuyorum şu an. Ne oluyor ya? Bekleyin ya. Uf. Ben çok pis korkmaya başladım. Ses nasıl kısacağız? Kısma yeri yok. Eyvah. Yok ki. Doku mu? Ortada bu kadar F P S var şimdi. Vay be. Çok düşük yapınca ne olacak?
Evet, bünyem kaşıyan.
Evet, bakalım eğer video kesiyorsunuz.
Evet, hayvan olunca çok şey yapıyorum.
Kesilmedi.
Hani ne yapıyorum biliyor musun?
otuz F P S çok iyi, bravo.
Alıyorum, almadım. Ama kopartıp o doğru.
Bravo.
Hani sonra hızlı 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 deyince
Bu sefer korkmamaya başladım. Evet, çok iyi. Işıkları da yaktım o. Ben burayı hiç sevmedim hacı.
bacağını zayıfladığı pijama ortaya çıkarmış değil mi?
Haydi bismillah gidelim bakalım.
Şimdi öyle zaten çok şey görünmüyor ki bakıyor da çok görünüyor. Çok
Oo, ben çok korkuyorum ya. Oyun
Ha, şimdi bana çok etmiyor. Bir de şey duruyor böyle biraz pijama falan şey oldu.
konuşurken yapma şöyle. Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyorsa özür dilerim. Eğer oyunun sesi gelmiyorsa yorumlarda atın. Oyunun sesi gelmiyor lan ya.
Bir şey yapmışlar.
Lan!
Şeylerden. Bu bir
Adam vardı, gördünüz değil mi?
Burası var.
Ne terbiyesiz.
Arkası böyle burada bitiyor. Böyle.
Ya bakıyorsun bana, nasıl cesaret ediyorsun böyle şeylere yavrum?
Anladım, anladım. Hemen Yeliz geldi gözümün önüne.
Ha tabi kanalizasyona girmenin bir yolunu buluyorsa orada çık.
Ben onun şey şey söyleyeceğim.
Bir şeyler oluyor ama
Onda eşofman Ne takacağım üstüne böyle ceket takacağım.
O adam olduğuna göre kesin kötü bir şekilde olacak. Buraları bu arada kadar eşik. Bakın bakın. Bunlar hep çöp yolları bak. Bunlar hepsi zombi.
Beyaz pantolonum yok. Bir şeyler var.
Bakın.
Çirkin. Öyle böyle değil.
Çirkin.
Bu kulaklı.
E kestir.
Çin efsanesini verin.
Tiksiniyorum ben ondan.
İyi de yaptırmazsan ben de bütün kotları giyerim sana, bak arkandan yaptırıyorum.
Sus lan.
Hayır, pantolonun malı bozuldu teyze. Aldığımda hatta böyle bir geniş genişti. Hatırlıyor musun? Bir tuhaf, incelmiş böyle.
Abi sen bana bir şey yapmıyorsun herhalde değil mi?
Hiç giymedim. İplenmiş, lastiklenmiş. Hiç giymediğim pantolon.
Bak pantolon.
Abi ben sana yaklaşmayacağım.
Bak onun gibi.
Vereyim mi?
Sağ.
Benim
Uuu, ben korkmaya başladım ya.
İşe giderken bile Bunun rengi böyle çıkar ya.
Hadi ben video yapıyorum. Evet arkadaşlar, seriler devam edecek.
He?
Biraz sayı eyvah eyvah, bir şey çıktı ama neyse.
Taytlarım var,
Aynı tayt bu hafta boyunca sadece tayt giydim.
Ee, arkadaşlar Scientist e, buraya geçebilirsiniz.
Başka hiçbir şey giymedim. Geçen hafta tayt kırmızı şal.
Ben birkaç gün video yapacağım.
Hep öyle gidip geliyorum.
Scientist Ogato devam edecek. Hatta iki üç tane video buraya çektim.
Bunlar böyle.
Bir de yani ikinci bölümü sessiz oldu arkadaşlar. İlk bunu atacağım.
Anladın mı?
Üçüncü bölümü sesli oldu. Ama az ses, bayağı bir az ses. Kulaklıktadır o yüzden. Bunda da öyle olacak. Ne demiş? Fail var, fail var, fail var. Ya abi. <laughs> Bu abi erkekler çok kötü ya. Oh, bu sefer çok tepki vermiyorum Allah'tan. Şimdi A kas A A F P S A F P S uçtu, aha uçuyor. Güzel, güzel, güzel. Evet, kasma.
Her yerde ayakkabılarımın reklamı var.
Oldu ama niyeyse.
Her yerde ayakkabımın reklamı var. Her yer altın. Yani her şeyden Ya.
Şu düşük durmuyor değil mi?
Bir beğenmiyorum.
Allah Allah.
Ben beğenmedim. Teyze beğenmesem alır mıydım hiç?
Orta yapalım.
Bir şey yok.
Hayır hayır mesela anneannem örtü var bir defa demedim.
Niye böyle şeyler yapıyorsun bu oyun?
Bir daha beğendim alırım bozuldu.
Anneannenin tarzıyla senin tarzın bir olabilir mi sence?
Neyse bu video böyle gitsin, bakalım ne olacak.
Ya teyze onu bilemiyorum ben.
Öf, ben videoyu durduruyorum şurada vakit geçiyor.
Hani moralim bozuldu.